Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, Gülümse Kaderine dizisinin e, muhteşem kamera arkası ve setten gelen görüntülerini sizler için paylaşıyorum. Dizimizin Eda karakterine can veren güzel isim Bahar Şahin'in setten gelen çok güzel bir görüntüsünü, muhteşem karesini sizler için paylaşmış oldum. Umarım sizler de beğeneceksinizdir. Gülümse Kaderine dizisinin mükemmel oyuncularından her zamanki gibi muhteşem kareleri paylaşmaya devam ediyoruz. Ve artık setten çok güzel ve çok özel kamera arkası çok eğlenceli görüntüler gelmeye devam ediyor. Bugün de sizler için mükemmel paylaşımlar yapacağım. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyorum.